Evet.
Merhaba Hatice anne, nasılsınız?
Merhaba canım. İyiyim, rahatım. Sen nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben de teşekkür ederim canım.
Değerli zamanını ayırdığın için teşekkür ederiz anneciğim.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ee, sizinle sohbet etmek çok güzel olacak. Gerçekten sizi yakından tanıma fırsatına sahip olacağız böylece.
Ben de aynı.
Ee, Hatice Öztürk kimdir? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Hatice Öztürk benim. Afşin ilçesinin Kaşanlı köyündenim. Babamın adı İbrahim, annemin adı Fatma. Ben amcamın geliniyim. Kocamın adı Reşit. Evet.
Çok iyi.
Kaşanlı'da yaşıyorum.
Hı hı. Kaşanlı,
Evet.
Ma- e, Afşin, Afşin Kaşanlı Köyü.
Afşin, Afşin Kaşanlı köyü.
Evet, evet, çok iyi.
Evet.
Ee, güzel. Ee, kaç çocuğunuz var Hatice Ana? Şu an nerede yaşıyorlar? Biraz ailenizden de bahsedebilir misiniz?
Tamam. Beş tane çocuğum var. İki oğlum Belçika'da. Bir kızım İstanbul Kartal'da. Bir kızım köyde. Bir de Edremit Akçay'dan oturuyor. Üç tane kızım, iki oğlum var.
Bir de sevgili eşiniz var değil mi? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Evet. Hı hı. Eşimle işte geçindik aşağı yukarı altmış sene fazla oldu yaşıyoruz. Acısıyla, tatlısıyla birbirimize bakarak bu zamana geldik.
Evet, eşinizin adını da öğrenmek isteriz.
Evet, Reşit.
Evet.
Reşit Öztürk.
Hı hı, çok memnun olduk.
Hı hı.
Çok iyi. O zaman e, size şunu sormak isteriz. İlk şiirinizi kaç yılında, kaç yaşlarında yazdınız Hatice Ana? E, bunu öğrenmek isteriz. Bir başlangıç olsun diye.
bin dokuz yüz elli dörtte Maraş'ta yazdım. on altı yaşındaydım.
Hı hı.
Evet. İlk şiirimi onda yazdım ama hangisi olduğunu unutuyorum.
Evet. Evet, oldukça eski.
Hı hı.
Ee, çok genç yaşta yazmaya başlamışsınız.
Tabii.
Ee, tabii çok zaman geçti e, haliyle. Ama aklınıza geliyor mu? Yani hatırlar mısınız o gün? Yani ne oldu da şiir yazmaya başladınız? Yani bir başlangıç olarak ne vesile oldu acaba?
Sıkıntım vardı, yoksulluktu, çekemiyordum. Benim babam bir, bir yere gitti, yoktu, her zaman evimizdeydik. İki çift öküzümüz vardı, onlarla idare oluyorduk. Buraya gelince aşağı götürdüler Çapa'ya. Bir yeri bilmiyorum. Kan ter içinde kaldım. Bu bir gölge yaptı, ben altına koydu, ben kuzular gibi kayın yayıyorum.
Bir de ondan sonra sıkıntı oldu mu yazmaya başladım. Evet.
Evet, bir e,
Ayaklarım yalındı.
evet,
Ayakkabı yoktu, paramız da yoktu. Yeni evlenmiştik. Fakirlikti, yoksulluktu. Ayaklarımın altına şey bağlardım. Ot, ot bağlardım ki yanmasın. Öylece günümüzü gün ettik bugüne kadar işte. Bugüne şükür.
evet. E, çok e, gerçekten e, yani e, acılar yaşadınız, e, sıkıntılar yaşadınız.
Evet.
Bu sizi şiire yönlendirdi. Evet, anlayabiliyoruz bunu.
Hı hı, hı hı.
E, şunu sor, öğrenmek isteriz. Şiir yazarken nelerden ilham aldınız? Böyle ilginç anılarınız var mıdır?
Oğlum çekintim, çektiğim sıkıntılar bir de küçükken ben e, kitap okurdum. Üç sene okudum. Ben e, Pir Sultan'ın bir kitabı vardı, onu çok okurdum. Beni çok etkiledi. Bir de Aslı ile Kerem, Şirin'le Ferhat. Onları okurdum. Onlardan etkilediysem bilmiyorum. Yalnız bu bizim genimizde var. Metülü de benim kaynım, o da yazardı. Babam da söylerdi ama Kürtçe söylerdi. Kürtçe o zaman yazılmazdı. Yazamazdık. Şimdi yazıyorlar.
Evet, haklısınız.
Evet. Hı hı.
E, güzel, e, Kürtçe de dediniz. E, Kürtçe şiirleriniz de var mutlaka, değil mi Hatice Hanım?
Hı hı, evet, Kürtçe de var.
Evet. O zaman şöyle bir bize bir şiirle başlamak e, ister misiniz? Bir Kürtçe şiir e, söyleyebilir misiniz lütfen?
Tabii, tabii, tabii ki söylerim, söylerim.
Hı hı.
Min got ez ê çûme serê çiyakî, hate min pena her bokî. Karn û dest xwe de destî çî xekin ke ve hilgirim be me toldokî. Min got derdê min û hene cêne, li serê min borî mîna barana hona ve bêne, hene qûlin hene xwedêne. Ez ê her meçiyan û keveçiyan çikim, gulan biçinim be destikim, ki gotin ki tu deki çirkî ke li ser sêyê xewe sukim. Dilê min malçiyeke de yonî rê do, şîneke waciliyê tê do. Ez çûm ke hore karê xwe pirs kim ki hêl de yê we darê do. Derdê min ê hene zobin, li serê min borî minê berfê hona tobe tobe. Derdê min e Xwedê pirina moyê qûlî heqsiz ê le nobin.
Haydi ma baracaga tijima, azeba sarro da rıjima. Derdem de bar mırro hatın, kan nizanım kazala kuma. Evet.
Evet anneciğim. Yani çok büyük acılar yaşadınız.
Hı hı.
Bir e, sırf spas tıkım. Teşekkür ederim.
Evet.
E, gerçekten e, bir annenin yaşayabileceği en büyük acıyı yaşamışsınız.
Hı hı.
Şiirinizde de bunu belirttiniz.
Yandıkça yazıya döktüm derdimi, yandıkça yazıya döktüm. Elimden bir şey gelmiyordu ki. Ancak bunu becerdim.
Evet.
Bununla eğlendim.
En en güzel yolu seçmişsiniz gerçekten duygularını ifade etmek için.
Bununla, evet. Hı hı. Kime ne diyeyim? Herkesin bir derdi var. Kendi halimle, kalemimle yazıp oturuyordum, ağlıyordum. O kadar.
Evet.
Çözümü burada buldum oğlum yavrum.
Evet. En güzel yolu seçmişsiniz gerçekten.
Evet.
E, bu şekilde hem duygusal dengenizi koruma fırsatınız olmuş böylece. E, hem de çok değerli bir eser meydana gelmiş. E, insanlar da bu şekilde e, sizin doğal duygularınıza e, tanıklık edebiliyorlar bu şekilde anneciğim. Çok güzel. E, şimdi şiirlerinizi yazarken nelerden ilham aldınız? Böyle ilginç anılarınız var mı? Bunu da öğrenmek isteriz.
Yok.
Onu sordun ya.
Kendi halime yazıyordum. Kimse de bir şey ilham almadı. Tanrı'dan ilham geldi, ben yazdım. Evet.
Evet.
Kaidesiyle beraber kalkıyordum ki içimde söylüyorum. Ama sonra tabii kaidesini unutuyordum, yazıyı yazıyordum.
Evet.
Evet oğlum.
Çok iyi. Ee, tabii e, belirttiniz aslında ama yine de e, bir kez daha üzerinde durmak isteriz. Şiirlerinizde böyle derin bir duygu ve hüzün var. Ee, tabii bunun sebebi işte e, belirttiniz aslında acılarınız. Başka neler söyleyebilirsiniz bu derin hüzün olmasında bunun?
Çektiğim acılar gülüm, çektiğim acılar o kadar derine indi ki çıkamaz haline geldim. Ama şiirleri yazdım idi, okumuyor, okudum idi, ferahlanıyordum biraz.
Evet.
Evet.
Hı hı, çok önemli bir şey yaptınız gerçekten.
Hı hı.
Ee, duyguları, yani biz de bundan önemli bir ders çıkarıyoruz. Ee, duygularımızı kağıda dökmek her zaman için bize iyi gelecektir. Ee, tabii bu bir şiir olarak ortaya çıktı.
Evet. İnsan unutur, defter unutmaz.
Evet.
Evet. Onun, onun için defter benim can ortağım oldu. Benimle derdi bölüştü.
Evet, çok haklısınız.
Evet.
Peki ilham aldığınız, sizi teşvik eden özel birileri var mıdır? Yani şiir yazarken.
Hayır, hayır oğlum, hayır. Kendi kendime yazdım. Kimsenin bir kelimesi benim sözümün içinde yok. Tanrı'da ilham geliyordu, elimde değildi.
Hı hı.
Gece yazıyordum, kömürle yazıyordum, sonra defterlere çekiyordum. Evet. Rahat olmuyordum. Aklıma geldikçe hemen kalkıyordum uykuda yazıyordum. İster kış olsun, ister yaz olsun benim için fark etmez.
Evet. Kendinizi nasıl hissediyordunuz? Yani, e,
Onunla biraz sabır görüyordum oğlum. Onun için yazıyordum. Evet, biraz sabır.
evet, çok iyi.
Teselli oluyordu.
E, çok güzel e, ifade ediyorsunuz. Bu arada şiir kitabınız çıktı. E, elimde hatta. E, Acılı Annenin Feryadı.
Evet.
E, evet. E, hı hı.
Acılı annenin feryadı.
E, kitabınız gerçekten çok e, zengin bir içerikle e, çıkmış. E, buna e, tanık olduk. E, kitabının başlığı hakkında, yani Acılı Annenin Feryadı, e, bize kısaca bilgi verir misiniz?
İşte acılımı, acımı dile getirdim oğlum. Acılı annenin feryadı. Çocuklar, kızların ikisi intihar edince yazmaya başladım, içimi döktüm. Başka ne yapabilirdim ki? Evet.
En büyük acıyı yaşadınız gerçekten.
Çok kötü acıları yaşadım, kimse görmesin.
Hatta
Benim çektiğimi kimse çekmesin. Ciğer acısını kimse görmesin, düşmanım olsun görmesin. Evet.
mutlaka
Çok ezildim, çok üzüldüm.
hiçbir insanın bunu anlaması mümkün değil tabii ki. Çünkü en büyük acıyı yaşadınız.
Evet. Hı hı.
Ee, ama bunu kağıda döktünüz. Bu, bu şekilde biz de bunu bir ölçüde insanlar, e, okuyan kişiler bunu,
Hı. Bir anlayan olursa dedim, okursa içinde bir şeyler alır, benim ne çektiğimi anlar. E saklayayım, neye saklayayım? Allah razı olsun. Elif Tabak'la Ozan Figen olmasaydı çürür giderdi. Onlar beni dile getirdi, onlar beni toprağın altında çıktı. Ben ne olduğumu onlar anladı. Evet.
evet, farklı,
Çok sağ olsunlar, emeği geçen hepsine teşekkür ediyorum binlerce.
tabii siz kendi koşullarınızda belki küçük küçük kağıtlara yazdınız değil mi şiirlerinizi?
He? Her biri bir parçadaydı. Elif ne yaptıysa götürdü, düzenlemesini yaptı.
Fotokopyasını aldı, ötekilerini sağ olsun yine getirdi, bana teslim etti, hep evdeler.
Evet, büyük bir emek tabii ki.
Hı hı, evet.
Ee, gerçekten.
Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. İstiyordum benim bir eserim kal, kalsın dünyada, istiyordum, evet, sağ olsunlar. Çocuklarıma da binlerce teşekkür ederim. Onlar parayı verdi, bana yardım etti. Evet. Ana nasıl rahat ediyorsan öyle edek dediler. Çocuklarım da razıyım, Allah razı olsun.
Evet, onlar da sizi çok seviyor tabii ki.
Evet.
Siz de çok seviyorsunuz.
Hı hı. Çok seviyorum. Birinin tırnağına taş değmeyi istemiyorum. Ölümümü isterim, onların rahatsız olmasını istemiyorum ya Rabbim. İstemiyorum. Çok seviyorum. Çocuklarımdan memnunum. Kız olsun, oğlan olsun. Hepsi benim değerimi bilir, beni severler, beni sayarlar. Çok razıyım. Allah razı olsun.
Evet anneciğim. Çok iyi. Ee, güzel. Sizi bir ölçüde tanıyabildik. Şimdi bir şiirinizi dinlemek isteriz. Sizin kendi e, dilinizden bir şiirinizi okursanız çok mutlu oluruz.
Tamam gülüm ya. İyi bakın mezardaki çınarı. Tanrı bana vermiş ilham pınarı. Yaratıcı sen bir en son kararı. Ha, dertle uğraşacak halim kalmadı. Kötü yaktı benim yine özümü. Rahmet çıkmıştır iki gözümü. Benden ayırdılar körpe kuzumu. Malla uğraşacak halim kalmadı. Bülbül ötüyordu gülün dalında. Bilinmez dertlerim elin dilinde. Ben me Mecnun misali kendi halimden bir yere gidecek gücüm kalmadı. Kimseye güvenmen aman ha aman. İtkıran dağları hep duman duman. Gül yüzlü yavrumun kaşları keman. Mezara gitmeye mecal kalmadı.
Bakar mısın şu dünyanın haline? Gerek evladına, gerek malına. Bir, bir karga dadanmış gülün dalına. Bu dünyanın tadı tuzu kalmadı.
Evet.
Evet.
Ağzınıza sağlık Hatice Ana.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Duygularınızı çok ifade ettiniz. Sizi anlıyoruz tabii ki yaşlılığın getirdiği durumlardan dolayı gözleriniz biraz tabii ki zor okudunuz.
Sağ ol.
E, o, o, ama çok güzel okudunuz.
Tabii.
Ağzınıza sağlık.
Ama oğlum zaman geçti, seksen üç yaşındayım. O kadar acıyla, o kadar yoksulluk çektim. Ancak bu kadar olur, şükrediyorum ben buna, şükrediyorum.
Tabii ki, tabii ki. E, sahip olduklarımızla mutlu olmak en güzeli değil mi anneciğim?
Evet.
Tabii ki. Siz de bunu yapıyorsunuz, başarıyorsunuz.
Hı hı.
Hala yazıyor musunuz Hatice Ana?
Hayır oğlum, yazamıyorum çünkü gözüm almıyor gayrı.
Hı hı. Evet.
Evet.
Ama yakın zamana kadar yazdınız mutlaka.
Hı hı.
Evet.
Bu seneye kadar daha yazıyordum ama şimdiden sonra gözüm almıyor.
Evet.
Ha.
Eskiden şiir yazarken mesela o bahsettiniz ya on altı yaşlarında ve sonrasında. E, o zaman şiir yazdığınızda bir de son zamanlarda yani yazdığınız şiirleri arasında ne gibi bir duygu farkı var?
O zaman pratiktim, gençtim oğlum. Tabii ki öncekiler bunlar da daha güzeldi. Ama çoğunu yaktım, yanlış anlarlar diye kafa yaktım.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Çoğunu yaktım.
Evet ama e, büyük bir hazine de şu an elimize geçmiş oldu böylece.
Hı hı.
Bu Acılı Annenin Feryadı.
Buna şükür, buna şükür bir eser, kelime de olsa
Hı hı.
kimin olduğu belli oldu bari.
Evet, bu kitapta toplanmış oldu şiirleriniz.
Evet. Evet.
Şiir yazmak isteyenlere ne tavsiye edersin Hatice Ana? Şiir yazmak isteyenlere.
Şiir yazanlar yazsın, içini döksün. Ben bunlarla eğlendim. Bunlar olmasaydı beşinci günü deliydim. Daha çıkıyordum. Bunlarla teselli buldum.
Hı hı.
İçini döksünler. Kötü bir şey değil yazmak. Evet.
Evet, bu çok güzel bir öğüt gerçekten.
Hı hı.
E, hepimiz için e, güzel bir öğüt.
Evet.
Ben de dikkate alacağım.
Ha, evet.
E, duygularımızı ifade edeceğiz.
Kaşanlı halkına da teşekkürümü sunuyorum. Birbirine iyi davransınlar, iyi olsunlar, intikamcı olmasınlar, para hırsıyla birbirini kırmasınlar, zenginlik, zenginlik şeyiyle uğraşmasınlar. İlla insan olsun insan. Para pul para etmiyor. İnsan insan olmalı. Yazsınlar, bunda kötü bir şey yok.
Evet.
Evet, herkesi seviyorum. Herkes benim kardeşim. Herkes benim büyükler, benim abim, amcam, dayım. Küçüklerini de gözlerinden öpüyorum. Herkesi seviyorum. Dünyanın içindeki insanların hepsini.
Bu kadar sevgi dolu olmanız gerçekten çok e, Harika bir e, duygu.
Evet. Evet.
E, ve bu mutlaka şiirlerinize de yansıdı.
Hı hı. Tabii.
Bu bakımdan e, işte şiirlerinizi okumaya teşvik etmek istiyoruz. E, kitabını duyan kişiler şi- e, mutlaka okusunlar.
Tamam gülüm. Tamam.
Bunu teşvik etmek istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Böylece e, senin, e, sizin bu hazine değerindeki e, duygularınızı, düşüncelerinizi onlar da görmüş olacaklar.
Hı hı.
Ve çok güzel bir öğüt verdiniz. Duygularınızı kağıda dökün diye, siz de şiir yazın diye. Bu çok e, değerli bir öğüt oldu.
Hı hı.
Bunu da e, umarım dinleyenler mutlaka dikkate alacaklardır.
Dinleyen dinlesin oğlum, ağlan oldu. Bir akça olsa ona heves eden onu, bir altın alt ona heves eden onu. Herkesin duygusu ayrı, herkesin sevinci ayrı.
Hı hı.
Evet.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Vallahi herkese yazmayı tavsiye ediyorum, herkesi seviyorum. Ama birbirine güzel davransınlar, yumuşak kafalı, kalp incitmesinler, sonu pişmanlıktır. Bunu söylüyorum.
Evet, sevgiyi öğütlüyorsunuz.
Evet.
En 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 üstün, evet.
Sevgi ve saygı. Evet.
Zaten en üstün değer sevgidir. Bunu e, kabul ediyoruz.
Evet. Tabii ki.
E, dünyaya sevgi hakim olsun.
Ha, temettülü diyor.
Bütün dileğimiz bu değil mi?
Ne bağ olur ne de bostan, ne gül olur ne gülistan. Sevgi olmadığı yerde.
Çok doğru.
Evet.
Her şeyiniz sevgiyle olsun değil mi?
Hı hı.
Çok güzel bir öğüt. Çok teşekkürler Hatice Ana. Zaman ayırdığınız için, duygularınızı paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim oğlum.
Spas dikim.
Sağ ol canım benim.
Diyamın.
Sen de okur musun?
Tamam, ben de bir şiir okuyayım. Ee, öyle, öyle konu şey yapmıştık önceden. Ben ama unuttum heyecandan, kusura bakmayın.
Tamam. Tamam gülüm, tamam.
Ee, ben de şiir kitabınızdan e, bir şiir okumak istemiştim.
Olabilir, olabilir.
O kadar şiiri. Bu çok uzun bir şiir tabii.
Evet.
kırk bir e, dizelik bir şiir.
Hı hı.
E, kitapta baktığımız zaman böyle e, uzun, kısa, yani bir dizelik şiirler de var. Böyle kırk bir dizelik bir şiir de var.
Hı hı.
E, bundan dolayı da okuyucular için hiç sıkıcı olmayacaktır. Bunu söyleyebiliriz.
Tamam. Tamam gülüm, tamam.
E, ben de bu uzun şiirden bir dört kıta okumak istiyorum.
Hı hı.
O kadar şiirin adı. Bu dünyada neler gördüm sorarsan, acılarla çok yoğruldum o kadar. İki kuzum git, yitti körpe iki can, dertleriyle harap oldum o kadar. Bunca emeğimden çektim elimi, esen sam yeline verdim gülümü. Hırçın dağlara bıraktım meylimi, kayadan kayaya baktım o kadar. Ben bir ağır darbe yedim yoruldum, onulmaz dertlerle bir örgü ördüm. Düşündüm, taşındım, didine durdum, unutmaya imkanı yok o kadar.
Dert odası oldum, dert ile güldüm. Sam yelin elinde sararıp soldum. Dört yanımda öksüz ortada kaldım. Kimsesizim, çaresizim o kadar. Yüreğinize sağlık Hatice Anne.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Beğendiğin için teşekkür ederim.
Sağ olun. Gerisini okuyucularımız devam etsinler, okusunlar diliyoruz.
Evet. Aha, onlar devam etsinler gayrı.
Buyurun, bir şey diyecektim.
Hepsine selam ediyorum. Herkesi çok seviyorum.
Canım.